Vallahi sevdiğim kız için gerekirse paspas da olurum ya.
Benim çocuğum olamaz öyle.
Caner, ayrıca bir saniye.
Olamazsın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde çok büyük bir kavga vardı. Elena biliyorsunuz dünkü yayında Caner'in üzerine yürüdü ve Caner'e tokat attı. Caner bu tokatı unutamadı ve hüngür hüngür ağladı. Çünkü sevdiği kadının ablası ona tokat atmıştı. Bu herkesin zoruna giderken Melek Hanım'ın adeta sinirine dokundu. Melek Hanım çıldırdı. Sen benim oğluma nasıl vurursun? Sen kimsin diyerek Elena'nın üzerine yürüdü ve o anda Sveta Hanım da ayağa kalkınca Melek Hanım iyice çıldırdı ve adeta sinir krizi geçirdi. Melek Hanım artık Caner ve Anastasia'yı rahat bırakacaktı. Çünkü elinden hiçbir şey gelmiyordu. Caner ve Anastasia Rusya'ya doğru yola çıkacak ve Melek Hanım'ı bir daha görmeyeceklerdi. Anastasia çok kararlıydı ve Melek Hanım'la artık uğraşmak istemiyordu. Ne onun parasını istiyordu ne de onun sevgisini. Caner'e kendisi sevgi ve para verebilirdi. Hatta Caner biliyorsunuz elinde mesleği de var ve her türlü Anastasia'ya bakabilir. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.